Merhaba arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Karantina gününde evdeyim ben de tabii ki. Akvaryumumu değiştirdim biraz. Sürekli oynuyorum böyle. Sağını solunu kurcalıyorum. Ufak tefek değişiklikler yaptım. Onları kısa bir videoyla çekip göstermek istiyorum. Bu ana akvaryumum. Oldukça berrak ama biraz bir tozlu. Az önce biraz yem verdim. Biraz da kurcaladığım için tozlandı ama su genel olarak berrak. Bu da yavruluk. Yavruluğumu değiştirdim biraz. Güzellik kattım. Şöyle göstereyim. Dibine gittim, denizden çakıl aldım. Çakılla doldurdum dibine. Yavrularımı şöyle görebilirsiniz. Yaklaşık yüz yüz elli tane yavrum var. Yakından çekeyim. Buradan rafyanın arasından topladığım yavruları bunun içine atıp orada büyütüyorum. Bazen e, yavrulukta çok doğuma yakın kalan yavruları, hani dişileri de alıp yavruluğa koyup da çıkarıyorum ama genelde rafyanın arasında günlük kontrol ediyorum. Her akş-, akşam sabah kalktığımda bakıyorum yavru var mı diye. Bitki sayımı arttıracağım o yüzden, yani daha çok yavru almak için. Üstüne biraz daha rafya dökeceğim. Böyle bir kısa video yapayım dedim. Akvaryum hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Böyle iyi veya kötü düşüncelerinizi paylaşın. Ekleme, ne eksik, ne eklemeliyim sizce? Böyle paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.